Hepinize merhabalar. Bugün babamla birlikte benim satın almış olduğum popitlerle bir challenge yapacağız. Challenge'ımız şu şekilde olacak. Herhangi bir yere ben misket atacağım mesela. Babam bunu nereye koyduğumu görmeyecek. Sonra bu şekilde kapatacağım ve nerede olduğunu bulmaya çalışacağız. Mesela bir, iki, üç. Üçüncü şansımda buldum. En kısa e, sayıda bulan kişi o popiti kazanacak. Popit onun olmuş olacak. İsterseniz hemen geçelim. İlk bu popitle yapacağız. Ee, ikimiz de birbirimize yapacağız. İlk ben yapacağım.
Evet, ben gözlerimi kapatıyorum. Dora'nın nereye koyduğunu görmüyorum.
Tamam, kapa. Evet, attım. Şimdi çeviriyorum. Şöyle, zaten siz de gördünüz. Evet, koydum.
Evet, ben başlıyorum. İstediğim yerden başlama hakkım var. Sayacağız kaçıncıda bulduğumuzu. En erken sayıda bulan bu popiti almış olacak. bir, iki, üç, dört, beş. beş.
Evet, beşinci de buldum.
Dora da yoklayabilir. Doğru mu değil mi? beş. Evet, beşinci de buldum.
Evet.
Şimdi Dora gözlerini kapatacak. Ben bilyeyi bir yere yerleştireceğim. Ben beşte buldum. Dora da erken sayıda bulursa Dora kazanacak. Öteki durumda popit benim olmuş olacak. Evet Doracığım gel.
Bir, iki.
Aha, bakayım. Evet, ikide buldu Dora. ikide bulduğu için popit Dora'nın oldu. Baktın mı yoksa Dora?
Hayır, vallahi.
Evet, tebrik ederim. Bu senin oldu.
Bu benim.
Şimdi bu popit için challenge yapacağız. Bu sefer Dora ilk önce başlasın. Yine popiti arkadaşlar Dora gözlerini kapatıyor. Ben bilyemizi istediğimiz bir yere yerleştiriyorum ve ondan sonra döndürüyorum. Bakalım kaçta bulacak ve ben kaçta bulacağım. Bu popiti kazanmak istiyorum. Ben kazanırım umarım. Evet Dora buyur. Koydum popiti. Bilyeyi. bir, iki, üç,
Dört.
dört. Evet, dörtte buldu. Evet, şimdi sıra bende. Ben gözlerimi kapatıyorum. Dora bilyeyi yerleştiriyor.
Hazır.
bir, iki,
Üç. Benim kaçtı?
üç. dörtte bulmuştun sen. O yüzden <laughs> istersen bak istersen.
Tek bir puanla.
Zaten basmaya çalışıyorum.
Tamam, bir puanla al.
Basılmıyor arkadaşlar. Biraz da keyfini çıkartayım. Sen de Dora keyfini çıkartabilirsin. Bu popit benim oldu çünkü. Evet, alıyorum. Bilyemizi de bırakıyorum buraya. Şimdi bu Dora'nın çok sevdiği unicornlu popit için yarışacağız.
Evet, ben
Bu kez ilk Dora koysun. Ben gözlerimi kapatayım.
Şöyle bir. Evet arkadaşlar, şimdi buraya koyuyorum ve çeviriyorum. Evet, koydum.
Hazır mı? Evet, başlıyorum. İstediğim yerden başlama hakkım var değil mi? Evet, şansıma güveniyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
Beşte buldum.
Bak istersen sen de beş.
Evet, beşte.
Evet. beşte buldum. Bu benim için büyük bir şans aslında. Çünkü beş iyi bir sayı. Çok erken bulmuş gibiyim. Şimdi arkadaşlar buraya koyuyorum ve çeviriyorum. Bakalım Dora kaçta bulacak? Evet Dora hazır.
Bir, iki, üç, dört.
iki, üç, dört. Gördün mü Dora? İtiraf et.
Hayır.
Görmedi, evet. Bu popiti Dora kazanmış oldu.
Evet, benim oldu. Şimdi biraz sesli.
Biraz keyfini çıkartalım. Çevir bakalım, biraz keyfini çıkartalım beraber.
Bu sesli sanırım.
Bu sesli mi? Aa, sessiz tarafıymış bu.
Sesli bu.
Evet. Güle güle kullan.
<laughs> Teşekkürler.
Şimdi böyle bir tane popitimiz var. Kalpli bir popitimiz. Bu popit için bir challenge yapacağız. Evet arkadaşlar, ben ilk defa koyuyorum. Dora gözlerini kapatıyor. Şöyle çevireyim. Evet Dora hazır. Nasıl? Bir, bir. Bunu saymıyorum.
Niye?
Gördün herhalde. Tamam hadi tamam saydım.
Görmedim.
Bir de buldu. Şimdi ben tabii bunu kaybettim gözüyle bakıyorum. Dora koyar mısın topu bir yere? Bilyeyi.
Sen de bir de bulursan.
Bir de bulmam çok zor.
Şuraya koy.
Gözlerimi kapadım. Hazır mı?
Hayır.
Evet koy bir yere, hemen ben de başlayayım.
Hazır. Hazır.
Evet bir de bulmak çok zor ama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dörtte bulduğum için tabii ki rekor kırdım.
Rekor.
Bu da Dora'nın oldu.
Bu.
Burası sesli tarafıydı. Güle güle kullan.
Evet. Benim üç oldu sanırım.
Evet, benim şu ana kadar kazandığım bir tane var. Şu an böyle bir tane var. Bunda da simli popitimiz var.
Simge.
Bunda sanki biraz belli oluyor ama neyse.
Olsun. <laughs> Yapacak.
Ona göre yapacak bir şey. İlk, ilk seferinde bu sefer ben bulacağım.
Hı.
O yüzden ama uzun süre bakmamak gerekiyor. Bakmadan bulmaya çalışacağım.
Evet, bir de şeffaf olduğu için biraz şey belli oluyor. Koydum.
Evet, gözlerim kapalı bulmaya çalışacağım.
Şöyle tut.
Dora da yanlardan tutuyor ki şeffaf olduğu için gözükmesin. Bir.
Evet, tek de bu.
Evet, bu sefer de benim şansım tuttu.
Baktın mı?
Genelde ortalara denk gelince bir diye denk gelebiliyor. Evet, şimdi bir de bunda şansım çok fazla galiba.
Evet, ben bakmıyorum şimdi.
Evet, Dora bakmıyor. Ben de bir yere yerleştiriyorum. Dora bakmadan düğmelere basacak. Önce şunları bir ayarlayayım.
Evet, şöyle koyuyorum. Evet Dora gel bakalım. Hazır. Gözlerin kapalı. Başla bir taraftan. bir, iki, üç, dört. Zaten bunu ben kazandım ama bakalım kaçta olacak. beş, altı. Gözlerini aç istersen öyle devam et. Yerleri belli olmuyor. yedi, sekiz, dokuz, on.
Bakayım.
Evet, onuncu da buldu ama bunu ben kazandım. Biraz keyfini çıkartabiliriz.
Şu kısmı sessiz.
Evet. Şimdi son bir tane popitimiz var. Bende iki tane popit oldu. Dora'da üç tane popitimiz oldu.
Bunu kim babam kazanırsa beraber.
Evet, bu çok ikimizin de çok sevdiği popitlerden biri. İlk challenge'ı kim yapsın?
Ben
Ben mi ilk sayayım? Tamam, evet. Kapattım. Gözlerimi çeviriyoruz.
şuraya koydum. Bunda da biraz belli oluyor. Neyse.
Evet, başlıyorum bir yerden. Tabii bakmamaya çalışarak başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altıda buldum.
Evet, on altıda buldum.
Bunda Dora'nın bayağı bir şansı var.
Evet.
on altı olduğu için. Şimdi ben de Dora gözlerini kapattı. Bir yere koyuyorum. Evet. Dora gel bakalım, başla. Ben on altıda buldum.
Evet, şimdi ben bulacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beşte buldum. Ben kazandım.
Ben on altıda bulmuştum. O yüzden bu popit de Dora'nın oldu. Benim kazandığım popitler şu iki popiti kazandım. Diğer dört tane popiti de Dora kazandı.
Bunları da ben kazandım.
Bu challenge'ın galibi Dora. Tabii bunlardan sesli veya sessiz taraflarından eğlenmeye devam edebiliriz. Evet Dora, son olarak ne söylemek istersin?
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.